Evet, sıra geldi operatörlere. Ee, hepimizin ilkokuldan da bildiği gibi e, temel operatörler neler? E, toplama, çarpma, çıkarma, bölme, işte yüzdesini alma, işte modunu alma vesaire gibi operatörler var. Şimdi burada sırayla gideceğiz. Öncelikle diyelim ki let x eşittir bir adında bir e, ne olsun? Değişkenimiz olsun. Değişkenimize bir değerini number tipinde tanımladık. Şimdi ben bu x'i eksi x yaparsam console nokta log x ile neyi görmeyi varsayacağım? Direkt eksi bir. Yani ben bunu ne yaptım? biri eksi bire çevirdim. Bunu matematikten hepimiz biliyoruz. Ee, yani bir sayıyı eksiye çevirmek için başına eksi koyuyoruz. Bu temel. Diyelim birden fazla değişkenimiz var. iki, z de üç olsun. Bunları toplama için ne yapacağım? X, Y ve Z yapacağım. Bakın altı bu şekilde e, toplama ifadesini gerçekleştirdim. Number tipinde toplama olduğu gibi string tipinde de toplama var. E, bunu zaten bir önceki derste bahsetmiştim. Let name Mert, surname Buldur dersem buraya gelip name artı surname dersem bu hata vermez. Bakın Mert Buldur şeklinde ifadeyi yazar. Bu şekilde bir kullanım var. Çıkarma işlemi için console nokta log diyelim. Z eksi y eksi bir dersem bakın sıfır oldu. Çünkü neden? üç, iki, bir çıkardığımız zaman pardon x e, yine sıfır olarak geldi. Şöyle bir ifade var. E, mesela console nokta log iki eksi şöyle bir string ifadesi koyduk diyelim. Bakın bunun çıktısı nedir? birdir. Neden? Bunu e, console nokta log number türüne çevirip iki eksi bir sıfır, bir olarak bize ifade eder. Aynı şekilde bölme işlemi için de geçerlidir bu. sekiz bölü dört yaparsam aslında bakın bunlar string ama bunu e, number'a çevirip bu şekilde yazabiliyor. Yine aynı şekilde sekiz bölü dört dersem yine iki ifadesini görmüş olduk. Şimdi şöyle bir ifade var. Az önce bahsetmiştim. Mesela eksi x dediğim zaman ne oluyor? Eksi bir oluyor değil mi? Peki şuraya bir de t diyelim. T de eksi, eksi iki olsun. Ben buraya gelip Artı t dersem değişmeyecektir. Çünkü neden? Matematikten de hatırlarsınız ki eksi ile artının çarpımı eksidir. O yüzden e, t yine eksi ifade olarak gelir. E, şimdi bu artının bir başka kullanımı da var. Mesela x artı y dediğim zaman ne oluyor? üç çıktısını veriyor bana, değil mi? Ama ve lakin ben buraya gelip mesela boolean tipindeki bir değer için artı true dersem bunu bana sayıya çevirir. Nasıl ki biz, nasıl ki biz şöyle yapıyorduk. Bakın number true diyorduk. Bakın bir çıkıyor. Yine aynı bunun kullanımının artı true dersem bana bir çıktısını verir. Hatırlarsınız ki bu ifade neye eşitti arkadaşlar? Boş, e, boş bir ifadeye eşitti. Yani bunu bir değişkene tanımlarsak none veyahut da undefined vesaire gibi bir değer alıyorduk. Yani false bir değerdi. Yani şöyle yaparsam boolean dersem ne çıkar? False çıkar. Ben buraya gelip bunun başına artı yazarsam yine sayıya çevirir. False'un değeri neydi? Sıfırdı. Bu şekilde bir işlem yapar. Şimdi peki şöyle bir şey yapalım. Bakın let let t e, ne diyelim, a eşittir bir, b eşittir iki diyelim. Tamam. Bunlar biraz karmaşık gelebilir böyle anlatışta ama e, işlem içerisinde kullandıkça e, siz de bunlara aşina olacaksınız. A artı B dersem ne olur? Bakın on iki oldu. Neden? Çünkü ikisi de string. Mesela şu yaptığım örnekten hiçbir farkı yok bunun. Bakın hiçbir farkı yok. Ama ve lakin şöyle bir şey yapayım. iki artı üç diyeyim. Bakın yine stringleri birleştirdi. Ama biz ne yapmıştık? Mesela sekiz bölü iki dediğimiz zaman ne oldu? dört yaptı. Yani burada o zaman sihir artıda. Artı birleştirme olarak bir görev alıyor. Şöyle yapalım. Mesela A eşittir iki olsun. B de üç olsun. A artı B dediğim zaman ne görmeyi beklerim ben? yirmi üç görmeyi beklerim. Çünkü neden? A tamam integer. Integer olarak geldi buraya. Ama B string. Ne yapacak? Bunu e, birleştirecek. Eksi de böyle bir durum yok ama. Şöyle yapalım. Bakın mesela az önceki örnekte de bahsettiğim gibi dört eksi iki dersem bana iki çıktısını verir. Ama artı birleştirme ifadesi olduğu için ne yapacak? İkisini birleştirecek.
Peki ben şöyle iki ve üç var. Ya bunları bir şekilde ben bunu e, number'a çevirip toplamam lazım. Yani tamam bu string ama ben bunu number'a çevirip beş görmek istiyorum ekranda. Bunu yapabilmenin iki farklı çeşidi var. Bir, number A artı number B. Bu birinci yol. beş. İkinci yol daha kısa bir yol. Hani bahsetmiştim ya ben. String'i number'a çevirmek için başına artı ifadesi kullanıyorduk. A artı A artı artı B. Bakın yine beş ifadesini görmüş oldum. Yani bu şekilde de bir kullanım yapabiliriz. Kısaca çarpmadan da bahsedeyim. A çarpı B. Ya bunları biliyorsunuz ama yine de üstünden geçmek gerekiyor. A, A çarpı B dersem ne olacak? altı olacak. Bildiğimiz çarpma ifadesi yıldız ifadesiyle belirtilir. Ee, iki, üç, şöyle yapayım. C de dört olsun. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Bakın A çarpı B eksi C. İşlem ne çıktı? iki çıktı. Yani ne yaptı? A ile B'yi çarptı, C'yi çıkardı. Yani işlem önceliği nedir arkadaşlar? Çarpmadadır veya bölmededir. Bunu unutmayın. Veyahut da bunu şöyle de yazabilirsiniz. Bakın benim I D E otomatik olarak bunu düzeltiyor. Yani böyle de yazabilirsin diye, bir farkı yok diye. Ama şu şekilde yazıp parantez içine önce işlem yapmasını belirtip daha sonra C'yi çıkarabilirsiniz. Bu da bir seçenek. Peki kalan bulmak için ne yapabiliriz? Mesela ben dördü üçe böldüm. Kalan kaç kaldı? Bunun için dört, yani şöyle C yüzde işareti B yapacağım. Bakın bir. Çünkü neden? dördü üçe böldüğüm zaman bir kalır. Bir sayının üssünü nasıl alabilirim? Mesela iki üssü iki diyeceğim. iki, iki tane yıldız, tekrardan iki diyeceğim ve bakın dört oldu. Yani bu ne ifadesine gelir? iki çarpı iki ifadesine gelir. Bunun karşılığı budur. Mesela iki üssü üç almak istiyorum. Ne yapacak? sekiz. Peki matematik, yani program bunu nasıl yapıyor? iki çarpı iki çarpı iki şeklinde yapıyor. Ben bunu dört yaparsam buraya bir tanece çarpı iki eklemiş oluyor. Yani önce üssünü almak isteyeceğim rakam, sonra kaç üssünü almak istiyorum? Bunu belirtmem gerekiyor. Ee, bunu da yaptığımıza göre şimdi arttırma ve azaltma işlemleri var. Bunlara bakalım. Şöyle şunları bir sıfırlayayım. Let sayaç diyelim. Sayacımız bir olsun. Console nokta log sayaç diyeyim. Tamam mı? bir. Bunu sıkça görürsünüz. Sayaç artı artı yaparsam bakın ne olur? iki. Aslında bu şuna eşittir o zaman. Yani şu kullanım Sayaç artı bire eşittir. Doğru muyum? Yani ben buraya gelip sayaç artı bir dersem, şöyle sayaç eşittir sayaç artı bir dersem iki olacaktır. Ama bunu tek başına böyle bırakırsam herhangi bir sonuç değişmeyecektir. Bunun kısa kullanımı bu şekildedir. Yani bir sayıyı birer birer arttırmak için artı artı kullanırız. Yine azaltmak için de aynı şey. beş diyeyim ve buraya geleyim eksi eksi diyeyim. Bakın dört yazmasını beklerim. Bunun da açılımı nedir? Sayaç eksi birdir. Yani bu ifade de buna eşittir. Ama bu kullanımlar daha kısa bir kullanım olduğu için bu şekilde e, yapabiliriz. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bakın let diyorum. A eşittir artı artı sayaç diyeceğim. Yani bu sefer ifadenin soluna çevirdim. Bakın bu sefer ne yaptı? Yine beşi bir, bir arttırdı ve altı yazdı. Bunun bir daha değişik e, kullanımı var. Mesela let a dedik ya, şu sayacın bu sefer sağına eklersem ne olur? Bakın herhangi bir değişiklik yok. Gördünüz mü? Yani öncelikle değişkenden sonrasını baz alıyor. Ama buraya koyarsam, mesela soluna koyarsam şu sayacı arttırmaya bahsediyor. Yani bunu altı yapıyor. Bu e, kullanımı işte çokça karşılaşıyoruz. Hani bir sayıyı eğer değişkene tanımlayıp, yani bir arttırıp değişkene tanımlamak istiyorsak başına yazmamız gerekiyor. Şöyle, ama bu tarafa yazarsak, hani hem sayaç arttırılmış bir şekilde değişkene aktarmak istiyorsak bu şekilde yapmayacağız. Bakın sonuç hala beş çıkıyor. Ne yapacağım? Bunun başına yazacağım. Şu şekilde. Ama ve lakin şöyle bir şey de yapabilirim. Bak a artı artı dersem sonuç gene altı olacak. Ama burada kısa kullanım olarak kullanmak istiyorsam buraya yazmam gerekiyor. Bu azaltma işleminde de yine aynı durum söz konusu. Bunu da bu şekilde kullanabiliriz. Ee, baktığımız zaman operatörlerde şimdi ne var bir de mantıksal e, şey. Ee, mesela ve veya işte eşittir, değildir, büyüktür, küçüktür gibi e, ifadeler var. Mesela bunlar e, nasıl kullanılır arkadaşlar? Bunlara biraz göz atalım. <clears throat> Şimdi baktığımız zaman bir şey daha göstermem gerekiyor. Mesela let n iki dedik. N artı eşittir beş dersem ne olur arkadaşlar? console nokta log ne diyeyim? Bakın yedi oldu. Ne yaptı? Bununla bunu topladı. Yani bu aslında bu yazış şuna eşittir.
Bakın aynı buna eşittir. Yani bunu tekrardan yazmak yerine şuraya artı eşittir demem yeterli. E, çarpma için de aynı şey. Şöyle yazarsam on olur. Bu da şuna eşittir. N'ye. Yani n'nin kendisini beş ile çarpı eşittir. Bunlar kısa kullanımdır arkadaşlar. Bu kısa kullanımları e, öğrenmekte fayda var. E, bu şey operatörlerini daha sonraki derslerde inceleyeceğiz bu arada. Hani şu ben şimdi bahsettim ama bu şekilde e, şöyle bu daha sonracıma şöyle bir kullanım var. İşte böyle bir kullanım var. Özel veya X O R gibi düşünün. Veya not kullanımı var. Ee, şöyle. Ondan sonracıma küçüktür, büyüktür, büyük eşittir, küçük eşittir. Şu şekilde ifadeler var. Bunları ilerleyen derslerde kullanacağız. Burada e, biz temel olarak matematiksel işlemlerin nasıl yapılabildiğinden bahsettik. E, burada da bunları inceledik. Bir kullanım daha var. Virgül kullanımı var. Virgül kullanımıyla e, çok fazla karşılaşmayız bunlarla ama bilmekte fayda var. Mesela let a diyelim bir artı iki virgül üç artı dört diyelim. Tamam mı? Buna gelip console nokta log a dersem bakın yedi çıktısını verir. Yani bu virgül operatörü birden fazla ifadeyi e, ayırarak hesaplamamıza olanak sağlar. Her bir ifade işleme alınır fakat bu ifadelerden sadece sonuncusu döndürülür. Yani ben buraya gelip mesela virgül işte beş artı altı dersem sonucun on bir olmasını beklerim. Çünkü neden? Sonuncuyu alıyor. Yani bununla çok fazla e, karşılaşılacak bir şey değil açıkçası. O yüzden çok fazla kafanıza takmanıza gerek yok. Sadece en başta anlattığım şeyleri dikkat ederseniz bu bilgiler işinize mutlaka yarayacak.